Merhaba, ben Kasap İdris.
Merhaba, ben Kasap Bahattin.
Şimdi et parçalayacağız. Bakalım hangimiz hızlı? Bahattin mi ben mi? Sen misin ben miyim bakalım.
Hadi bakalım.
Parçala o zaman. Bu etin en güzel bölümü antrikot.
Antrikot.
Tabirine hitap ettiğimiz bir yerdir bak.
Hadi.
Bir hayvandan sadece bir tane çıkar. Bu döş kısmı. Bunları genelde kıymalık ayırıyoruz. Müşterimizin isteği üzerine. Buradan ayırdığımız parça genelde kuşbaşı, kavurma, lokantaların özenle tercih ettiği yer. Şöyle bakabilirsiniz. Şu şekil. Buradan kıymalıklar çıkıyor.
Hadi İdris.
Bu bölümler kavurmalık bölüm. Bunları da doğal olarak kıymaya ayırıyoruz. Lokantalarda genelde pide de kullanılıyor. Burası da kaburga dediğimiz bölüm. Şöyle göstereyim. Bahattin bizden hızlı. Yetişeceğiz. Ustam yani benim. 40 yıllık.